Dedem yaşlı diye evde kimse dinlemez ama ona hürmette de kusur edilmezdi. Dedemin başladığı birkaç kelimeyi dinledikten sonra babamın televizyon kumandasına uzandığına çok kez şahit olmuşumdur. Dedem ise eğilerek babamın gözüne ulaşmaya çalışır, anlatacağını bir şekilde anlatırdı. Sonraki yıllar bunu da yapamadı ya, ona üzülürüm sık sık. Dedem bir şey diyor baba dediğimde ise genellikle haşlanırdım. Haşlanmayı göze alarak odamdan salona seslendiğim de olmuştur. Bazı haftalar ise umurum olmazdı. Neden mi? Benim de çıkarlarım vardı tabii. Menfaat dünyası. Emekli maaşı oldukça doyurucuydu. Anlarsınız. Dedemin anlattığı şeyler günümüz dünyasına da hiç uymuyordu. Bunu da kabul edelim. Dedem gençliğinde pek imanla alakası olmasa da yaşlandığında bunun ne mühim bir şey olduğunun farkına varmış olacak ki bize sık sık tembih ederdi. Babam tabi dedemin gençliğini daha iyi bildiğinden yüzünde itirazlı bir tebessüm olurdu da ses etmezdi. Annem de benzer durumdaydı aslında. Ama o babam gibi dedemin gençliğini çok iyi bilmediğinden onunla konuşurken orasını burasını düzeltir, ayakları üşümesin diye terlik falan getirirdi. Dedem dinliyor musun kızım dediğinde annem genellikle yüksek sesle dinliyorum baba sen anlat ben iş yapıyorum bir yandan da diyerek onun gönlünün kırılmasına razı olmazdı. Anlatacağım hikayenin özü dedemin nasihatlerinden biriyle tamamen çakışıyor. Önce dedemin nasihatinin geçtiği ortamı anlatayım. Çok geç bir saatte yatmıştım ama uykuya dalamıyordum. Tam duyamadım ama dedem akşam yemek masasında kalan yemek artıklarından şikayetçiydi. Fakat bu konu tam bir hafta öncesinin konusuydu. Yatağımda gülmekten sesim duyulacak diye öyle korktum ki zira babam birden ciddileşmişti. Dedem gözü açık bir rüya görüyordu. Katarak için yaşı çok fazlaydı, ameliyat olmak istemedi. Bir tarafa bakarken diğer taraftakine konuşuyordu sanki zaman zaman. Ben bu sahneyi içeride yorganın altında hayal ettikçe gülmekten kendimi alamıyordum işte. Babam bu konunun geçen haftanın konusu olduğunu anlamıştı ama belli etmemişti. Sanki o akşamüstünün konusu gibi davrandı. Dedem o nimetler Allah'ın kullarına verdiği emanettir gibilerinden bir şey demişti. Babam ise gayet ciddileşerek ne alakası var baba ya gibilerinden bir şey dedi. Artık kalktım dinlemeye çalıştım. Bu muhabbet beni sarmıştı çünkü. Onları çöpe dökmüyoruz, köpeğimiz var ya o da bu rızıktan nasipleniyor baba diyerek kelime dağarcığında olmayan sözlerle dedemi alt etmeye çalıştı babam.
Ama rakibi başka yerden vurdu. Allah'ın rızkını hor görmek de iyi bir şey değil. Artık ayakta onları dinliyor olduğumdan rahatlıkla duyabiliyordum. E ne yapalım baba, öyle yaptık kızdın, köpeklere verdik olmadı, ne yapalım yani? Babam biraz ses tonunu arttırınca dedem sustu. Televizyona bakıyordu ama babam televizyonu çoktan kapatmıştı. Kapalı televizyona bakan dedem müthiş cümlesini, ki artık nereden duyduysa nereden okuduysa onu da bilmiyorum, İşte o cümleyi kurdu ve tabiri caizse masayı devirip gitti. Bir kuşun hayatta kalabilmesi için yemesi gerektiğini bilmek bilimdir. Kuşa kendi simidimizden bir parça uzatmak irfandır. Kendimizin sadece bir vesile olduğunu, rızkı ancak Allah'ın verdiğini bilmekse imandır. Üç ayaklı bir masadır bu. Bir eksik olursa masa devrilir. Dedemin bu geç vakitte herkesin yattığı saatlerde söylediği sözlerden sonra muhtemelen babam elinde televizyon kumandasıyla dedemin yatağa yürüyüşünü izlemiştir sakince. Bense konuşmalar bitince yatağıma uçarak gittiğimi hatırlıyorum. Zira babam sinirini bende yatıştırabilirdi. Dedem öldü. Yıllar sonra mahallede çok eski bir binanın dış cephesini kaplamak üzere işçiler göründü. Eskimiş Amerikan tipi geriye dönmüş plakaları, ki önceden beyazmış muhtemelen, işte onları söktüklerinde çeşitli güvercinler ortaya çıktı. Yuvaları bozulmuştu belli ki. Her katta tek bir dairenin olduğu beş katlı apartmanın üçüncü katındaki teyzenin balkonundan ayrılmadı o güvercinler. O kadını anlatayım önce. Parası olmadığı için değil, psikolojik sorunları olduğu için üstü başı pis olan ve hafif de kendine has kokusu olan bir kadındı bu. Kokuyu almanız için haftada bir çıkıp yakındaki semt pazarına gittiği anı yakalamanız gerekirdi. Öyle otobüsle bir yere gittiğini falan görmedik. Ziyaretine gelen de yoktu. Eskilerin nezaket göstererek toplu dediği, bizim neslin ise doğrudan şişko diyeceği kıvrımlara sahipti. O nedenle bir o yana bir bu yana ağır adımlarla yürürken sokakta laf atsan karşılık vermez, geçip giderdi yanınızdan. O derece tiyatral bir hava oluşurdu. Sanırsınız ki paralel evrende de yanlışlıkla bizim mahalleye gönderilmiş. Fizik burada, ruh diğer evrende kalmış gibi. Kıvırcık saçlarındaki beyazları toz toparlak kafasına bağladığı yarım bandanadan görebilirsiniz. Mantosu desen orası burası yırtık, griye çalan siyah renkte. Bu gri tonların arasında kadını çarpıcı yapan acayip bir renk vardı yüzünde. Kan kırmızısı dudak boyaları. Kısacası kadını anlattım sizlere. Hayal etmek zor değil. Belki bütün mahalledeki griliğin içinde iki üç santimetre karelik renkli bir alan kadının pazardan ağır adımlarla sallana sallana geçişi esnasında ışıldıyordu.
Merak ettim, pazarda takip ettim bir gün. Alacağını alıyor, parayı uzatıyor, üstüne alıyor ve tezgahtan ayrılıyor. Oldukça mekanik bir ilişki kurulmuş pazarcılarla kadın arasında. Garipseyen bir kişi bile yok. Neyse, çok acıklı bir hikayesi varmış bu kırmızı rujların. Mahalledeki kadınlardan duymuştum hikayesini. Babası subaymış. Bir gün görevde vefat etmiş. Onun maaşıyla geçimini sürdürürmüş. Annesi de erken yaşta vefat etmiş. Sevgilisini de askere yollamış ve o da bir daha geri dönmesin mi? Öldüğünü ya da şehit düştüğünü bilen yok. Aylar yıllar geçtikçe bu hale gelmiş işte. Ne acı. Tek çocuk olmanın dezavantajı işte. Kardeşi olsa derdine ortak olur belki, bu hale düşmezdi. Neden kırmızı ruj onu soramıyorlar tabii ama bir gün bir yerden öğrenilmiş. Sevgilisi geri gelirse onu çirkin görmesin diyeymiş. Hikayeyi öğrendiğimde kadına daha dikkatli davrandım. Daha dikkatli davranan bir başka canlı daha vardı. İşte o güvercinler. Mahallede onca insan, onca ev varken sadece bu kadını seçmişlerdi. Neredeyse beyni olmayan bu hayvanlar hayatla bu kadın arasındaki psikolojik savaşta içgüdüsel olarak kadını haklı bulmuştu. Muhtemelen onlara soğuk havalarda birkaç ekmek kırıntısı vermiş, sıcaklık göstermiş olmalıydı. Bu konu hakkında beni deli eden o kadar çok şey var ki beynimi hangisi önce kurcalayacak aralarında kavga ediyorlar sanki. Hayvanları beslemek gibi basit bir şeyin kimsenin aklına gelmemesine rağmen bu sıyrık kadının aklına gelmiş olmasına üzüleyim mi? Mahallede yürürken kadının orasına burasına konmaya çalışan güvercinlerin yarattığı şaşalı ortama şaşırayım mı? Yoksa kadının kokusuna geliyor o güvercinler deyip hainlik yapanlara darılayım mı bilemedim. Aklı başında olmadığı düşünülen bu kadında dedemin bahsettiği üç özelliğin birden toplanmış olması da beni acayip yormuştu.